Bugünlerde belediye yerel seçimleri başlamıştır. Biz de bu seçimlerden dolayı biraz geciktik. Gecikmemizin sebebi Genel Başkan tarafından iki gün önce onaylandı başkanlık seçimimiz. Deva Partisi'nden Yozgat Belediye Başkanı olarak bizi layık gördüler. Biz kendimiz gidip de herhangi bir partiye ben aday edin veya ben aday olmak istiyorum, belediye başkanı olmak istiyorum demedim. Kendileri bize teklif ettiler. Benim bu siyasi partide herhangi bir üyeliğim, herhangi bir yönetimde bir yer almadım. İstifamı vermiştim zaten partiden. Ama beni layık gördüler. Ali Babacan ve İdris Şahin Bey beni arayarak Yozgat'tan seni belediye başkan adayı olmanı istiyoruz dediler. Biz de bir şey diyemedik. Siz layık gördüyseniz biz de o şerefli görevi Yozgat için, Yozgat'ın memleket, memleketimizin insanı, garip insanlar, mağdurlar ve mazlumlar için yapmak istediğimi söyledim kendilerine. Yoksa ben Yozgat Belediye Başkanlığı'nı düşünen bir insan değilim. Öyle bir koltukta da bir sevdam, mevdam bilmem neyim yoktur. Ben sadece buradaki insanlara faydalı, faydalı olabilmek için, ellerinden tutabilmek için, bu insanları e, hiç görmediklerini gösterebilmek için, gerçekten memleketime faydalı ola, olabilecek insan olmak için bu e, şerefli görevi kabul ettim. Bu göreve henüz de hazır değildim ben. Çünkü öyle bir altyapım, bir hazırlığım falan yok. Sadece buradaki esnafların, iş adamların ve Yozgat'ımızın ileri gelen insanlarıyla beraber, eğer onlar da benim yanımda olup da belediyeyi hep beraber yönetmek istiyorlarsa ben varım. Eğer ben tek başıma bir belediye yöneteceksem ben yokum. Bunu da sizin e, aracılığınızla herkese söylemek istiyorum. Bu konuda eğer gerçekten memleket olarak hep beraber, birlik beraberlik içerisinde olmak istiyorsak birbirimize kilitlenelim. Bu seçimi alalım. Eşimizle, dostumuzla, çevremizle, Yozgat'ın ileri gelen insanlarıyla, esnafıyla bir ekip oluşturarak, bir şehir konseyi oluşturarak, bir encümen oluşturarak hep beraber olacaksak, gerçekten bu memlekete yirmi yılda yapılmayan işleri biz beş yıl içerisinde yapacaksak bu işe varım. beş yıldan sonra da zaten ben trilyon verseler, bana yalvarsalar, altın halıyla da önümü döşeseler ben aday değilim. Olmam da. Çünkü niye? Baksınlar arkadaş, beş yılda biz neler yaptık, neler yapabiliyoruz. Hep beraber neler yaptık, bir katkıda bulunalım. Arkamızdan iyi şeyler söylenilsin. Hepsi bu. Başka benim bir beklentim yoktur. beş yıldan sonra da benim gibi daha değişik insanlar gelsin. Memleketini seven, bu insanlara sahip çıkan onlar gelsin yapsınlar. Her zaman aynı kişiler yapmasın. Değişiklik her zaman iyidir. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.